Selamlar arkadaşlar. Öncelikle Ramazan bayramınız kutlu olsun. Sevdiklerinizle birlikte güzel bayramlar dilerim. Biz de yoldayız. Ankara tarafına doğru gidiyoruz. Şimdi sizlere bayram trafiğini göstermek istedim. Yol nasıl? TEM otoyolundayım. Hafif yağmur var. Şimdi gelin bir yola bakalım. Arkadaşlar böyle emniyet şeridinden geçenler de var maalesef. Herkes yollarda. 3 şerit tamamıyla dolu. Yavaş şekilde ilerliyor yol. Yani yüzlü şekilde ilerliyor. TEM otoyolundayız. Sapanca mevkiinde devam ediyoruz. Az önce bir benzin istasyonundan geçtik. Orada da oldukça yoğundu. Benzin kuyruğu fazlaydı. Yani elektrikli şarjlar bile bu kadar dolu değildir neredeyse. Çünkü şarj ağı epey yaygın artık Türkiye'de. Yavaş şekilde ilerliyoruz. Otopilotu da açabilirim. Otopilotla birlikte gidebiliriz. Yalnız şu üçüncü şeridin dolu ve peş peşe gidilmesi olmuyor. Yani sollama şeridi aslında ama insanlar artık kalabalıktan da olsa gerek normal şerit gibi kullanıyorlar. İyi bayramlar dilerim hepinize. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.